Merhaba arkadaşlarım. Sizlere geçmişten zaman tünelinden çekip çıkardığım cep telefonu kayıtlarından oluşan bir video hazırladım. Bu seferimiz 3 Kasım 2017 tarihinde Cuma günü gecesi 4 arkadaş İstanbul'dan, 2 arkadaşımız da Çanakkale'den otobüsle yola çıkarak Marmaris'te otogarda buluşup amacımız Bozburun Yarımadası'nı gezmek, dolaşmak, tanımaktı. Arkadaşlarımızla otogarda buluştuktan sonra önce bir karnımızı doyurduk. Sonra da Marmaris'i biraz gezdikten sonra hedefimize doğru yola çıktık.
Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi günler diliyorum. Ben Zafer Süme. Grubun en yaşlı ihtiyar delikanlılarından. Hepinize selamlar, merhabalar diyorum.
Öğleden sonra hep beraber yola çıktık. Yalnız yolda yağmura yakalandık. Böyle bir yağmur yağacağını tahmin etmiyorduk. Hazırlıklarımız tecrübesizlikle birleşince biraz ıslandık. Hedefimiz kalacak bir yer bulmaktı. Orhaniye Kız Kumu'na geldiğimiz vakit bayağı bir ıslanmıştık. Cennet Marina bize gerçekten cennet gibi geldi. Öyle üşümüştük ki anlatamam. Her tarafımız, her eşyamız sırılsıklam olmuştu. Burada yediğimiz akşam yemeğinin lezzetini, tadını, sıcaklığını hiç unutmayacağım.
Ben Metin Günler. 59 yaşındayım. 6 senedir uçan pedallarda üyeyim. Evliyim. İki çocuk babasıyım. Buradan eşime de çok selam söylüyorum.
Şu anda iyi durum.
Evet, odamızın son hali. Sırılsıklam ıslandığımız için her şey askıda.
%90 oranında kurumuş durumdayız hava.
Hüseyin'in icadı ayakkabıları kalorifere, klimaya bağlamak.
Evet. Ama çok faydalı oldu.
Evet.
Kuruttuk yani biraz.
Odamız çok güzel. Modern tarzda döşenmiş. Sandalyelerden raf yapmışlar.
Otelimiz ve odamız çok güzeldi. Sezon dışı olduğu için kalacak yer problem değildi. Odamızdan hemen çıkınca elimize mandalinler ve çok güzel bir marina gözlerimizi kamaştırıyordu. Kahvaltıda kedilerin sıcak karşılamasıyla içimiz daha da ısınmıştı. Grubumuzun en genç üyesi Çanakkale'den katılan Enver arkadaşımız.
Arkadaşlar merhaba. Enver İleri ben. Emekliyim, 50 yaşındayım. Yarışmacı arkadaşlara başarılar dilerim.
Ne yarışması ya?
Bunların hepsini geçerim ben.
Evet, o doğru. Sondan birinci oluyor nedense.
Yani Survivor
Ömrümüz seni beklemekle geçti. Farkındasın değil mi tur boyunca?
Hayır, hayır, hayır. Hiç de öyle bir şey olmadı hiç.
Lakabı kalın teker Enver.
Evet, başka arkadaşlara söyleyeceğim bir şey var mı?
Başarılar dilemiyorum.
<laughs>
Dilemiyorum başarılar. Çünkü <laughs> başarılı olursanız beni geçersiniz.
En başarılı ben olmak istiyorum.
Lakabı kalın teker Enver.
Evet, kalın teker.
Bir dahaki tura tekerleği incelteceğim.
KIZ Kumu plajı, Cennet Marinası kaldığımız yer. Sabah erkenden kalktık. Bu güzellikleri keşfedelim dedik. KIZ Kumu plajından selamlar. Sevgililerin buluştuğu yol. Denizin ortasında bir kumdan yol. Etraf boyu, yani bayağı derin etraf.
Kralın kızıyla fakir bir balıkçının aşk hikayesinin anlatıldığı acıklı sonunun efsaneleştiği bir yer burası. KIZ Kumu Plajı. Bu bölge o kadar güzel ki insan kendinden geçiyor. Hatta yolda keçileri bile kaçırabiliyor.
Merhaba arkadaşlar. Ben Muammer İleri. Şehitler Diyarı Çanakkale'den bu turlara katılıyorum. Hem ekonomik hem sağlıklı bisiklet turları sayesinde çok güzel heybemize anılar biriktirdik. Çok teşekkür ederim. Uçan Pedal grubundaki bütün arkadaşlara ve bisiklet aşığı bütün dostlara hayırlı günler dilerim.
Kız Kumu'ndan sonra 8 kilometre sonra Turgut Şelalesi'ne geliyoruz. İçeride bir 800 metrelik bir yol var. Şelaleye hafif bir tırmanıştan sonra ulaşıyoruz. Şelale yemyeşil ağaçlarla kaplı 200 metrelik bir yoldan sonra şelaleye ulaşılıyor. Sizi çok güler yüzlü insanlar kapıda karşılıyor arkadaşlar.
Çekeceğim cebini.
Evet, ben de aynı fikirdeyim seninle. Ya bu muhteşem görüntü ne böyle arkadaş?
Buralar kayabilir yalnız, dikkatli olalım.
Doğal merdiven mi bu?
Evet. Oo, burada yaz aylarında suya girilebilecek bir ortam bile var sanki. Evet.
İsteyen şimdi de girebilir.
<laughs> Vay, muhteşem, muhteşem. Şuraya bakar mısınız? Yani burada suya girilir ya Necmi. Bilmiyorum ama.
Arkadaşlar Hüseyin suya girilir dedi ama su o kadar soğuktu ki anlatamam. Buradan ayrıldıktan sonra hedefimiz Selimiye'ye ulaşmaktı. Selimiye'de bir dostu da ziyaret etmek istiyorduk. Selimiye o kadar sıcak, şirin bir yer ki sahil boyunca yürüyüş yapabileceğiniz boydan boya bir yol var. Biz bisikletlerimizi sürdük burada. Bol bol nar da yedik. Toplanmamış narlar vardı. Sizlere onları gösteremediğim için üzgünüm. Ama burası da muhteşem, güzel bir yer.
Merhaba arkadaşlar. Benim adım Hüseyin Yerdelen. Uçan Pedal grubunun bir üyesiyim. Pandemi yüzünden pek tur yapamadık. Emekliyim. Emekli bir çalışanım. Bisiklet sporunu çok seviyorum. Bisikletle gezmek hakikaten biraz meşakkat. Ama severseniz dünyanın en güzel sporlarından biri. Herkese tavsiye ediyorum. Bütün herkese tavsiye ediyorum. Uçan Pedal'a katılmanızı bekliyorum ve turlarımızda bulunmanızı bekliyoruz efendim.
Buranın eski tarihi adı Nosta.
Losta mı Nosta mı?
Lost Neylem de bu N'yi alamadığı için bu Losta aldım.
Ne?
Patentini almış adam arkadaş bu tatlının adı olarak.
Evet.
Mesela şu Turgut var. Turgut'un eski adı Elle.
Hı.
Az da ileri git, Orhaniye'nin adı Gırvasil. Yani Gırvasil diye bir Yunan oturmuş orada.
Aha.
Tamam, oradan türemiş gitmiş. Buranın da Nosta ismini alıyor. Ha, bu Nosta, bu yol yok, iz yok, yapsın yapsın adam. Yörüngesi olur, peynir olur, yoğurt olur, sütü olur.
Hayvan olur.
Ha, kalmış.
Keçisi olur.
Akşam tatlı can istemiş yürüyün. Hanımın demiş ki arkadaş şu peynirle bu yufkanın arasını koy, bir şerbet dök demiş.
Bakalım ne oluyor.
Koymuş, <laughs> almış bir tatlı.
<laughs> Patladı gitti.
<laughs> Tatlı gitti.
<laughs> Patladı gitti. Hadi afiyet olsun.
Keçi peynirli baklava.
Selimiye'nin losta tatlısını hep beraber afiyetle yedik. Sevgili ATİLA Alp abimiz İstanbul'un gürültüsünden, karmaşasından bıkıp usanmış ve her şeyini satıp buraya yerleşmiş bir abimiz. Sağlıklı, sıhhatli nice yıllar diliyoruz abimize. Yol boyunca etrafı seyrede seyrede güzelliklere doya doya ilerledik. Bol miktarda portakal, mandalin yemek kısmet oldu. Bozburun'a doğru yavaş yavaş ilerliyorduk.
Bozburun bir liman kasabası olduğu için tekne tamiri de çok gelişmiş. Turizmin yanında yat limanı da var. Sezon olmadığı için kalmak yer bulmak hiç sorun olmadı. Muhteşem bir yer burası da.
Arkadaşlar su o kadar sıcak ki anlatamam size.
Ya. Isınmalı. Alttan ısınmalı.
Kayıtta mıyız?
Kayıttayız hocam, kayıttayız. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Deme takalım.
Birkaç fotoğraf çek. Metin birkaç fotoğraf çek.
Atla.
Tamamdır Metin, fotoğraf çek.
Öbür adam Zafer nereye gidiyorsun Zafer? Gel böyle gel.
Metin birkaç tane de fotoğraf çek.
Sözcü.
Sabahleyin kelle paça çorbasını içtikten sonra yolumuza devam ettik. İstikamet Marmaris. Yolumuzun üstünde Bayır köyüne ulaştık. Muhteşem asırlık çınar ağacını gördük ve Kızlar Çeşmesi'nden buz gibi sularını içerek Marmaris'e doğru yöneldik.
Turumuzun son günündeyiz. Aşağıda gördüğünüz koy yerleşim yeri Bozburun. Buradaki köy Söğüt Köyü. O yollardan öyle dolana dolana geldik. Hüseyin ve Enver de geliyor. Böyle gideceğiz işte. Bir saat oldu. Bir saatte şu yelkenlerin koyun oradan buraya geldik yani. Çık çık bitmiyor. Topu topu 10 kilometre.
Bozburun Yarımadası'nı gezerken her yere gidemedik arkadaşlar. Daha gitmediğimiz çok güzel yerler var. Sizleri Bozburun Yarımadası'na gezmeye davet ediyorum. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.